Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu oyunda tabii herkesin bildiği gibi eşyalar yok. Nasıl eşyalar alıp da birilerini öldürmeyi size göstereceğim. Öncelikle şuradan çıkmaya basacağız. Şuraya gireceğiz ve burada bütün almak istiyorsanız internetinizi kapatmak zorundasınız. İnterneti kapatınca bakın şuna geç diyorsunuz, geçiyorsunuz, tamam mı? Hemen şuradan kenara geçiyoruz. Görüyor musunuz? Hemen açılıyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şimdi ben hepsini açıp geliyorum. Şu an yarısını alabildim ve çok yoruldum. Daha şu bakın şuraya kadar yapacağım ve daha binlerce var benim için burada. <laughs> Belki kıyafetleri de açmak zorunda kalacağız. Ama bakın bir daha göstereceğim anlamayanlar için. Bakın buraya basıyorsunuz. Böyle bir yere ışınlıyor. Ama biz buradan çıkıyoruz tabii ki. Bakın hemen geliyor eşyamız. Şimdi bir daha yapacağım. Bir daha giyiyorsunuz. Yine benim telefonumda böyle altta açılan ok işaretleri olmuyor. O yüzden direkt ellerimle yapmak zorunda kalıyorum. Ama siz de öyleyseniz yan işaret, yani en son, yani en son dediğim de işte birinciye basacaksınız. Öyle çıkacaksınız. Bilmeyenleriniz için. Herkes biliyordur bunu zaten. Benim telefonum bir değişik. Şu şekilde yapmaya devam ki. Yani yoruluyorum diyorum da siz yorulmazsınız. Çünkü ben bu kadar şey yapınca biraz kızıyorum ve yoruluyorum hızlıca. Hızlı olmaya çalışıyorum bir de video için. Bir de evlenmeyi, çocuk olmayı, çocuk yapmayı göstereceğim. Yani her şey bu kanalda. Ve sonra bir anket açacağım. Yani anket derken kim kimi öldüreyim diye bir anket açacağım yani. Mesela şu beni dövdü, bu beni öldürdü dersiniz. Ben onları bulup yani onunla bir saçı mesela sarı olsun. Sarı saçlı beni dövdü diyebilirsiniz. Ben de o sarı saçlıyı bulup döveceğim. Yani öldüreceğim. Ama saçlara da bayılıyorum bu saçlara. Bekleyin. Açtım biraz çünkü gözüm karardı artık. Çok güzel bir oyun bu arada. Tavsiye ederim. Yani çocuklarımız oynamasın. Büyük anlayanlar oynasın. Ses biraz kısacağım. Çok sesli. Yani şöyle yani bu konular yani 10-15 yaş arası oynayabilirsiniz. Yani